Eğer insanlar 5 dakikadan fazla telefona bakınca ceza yeseydi ne olurdu? Eğer insanlar 5 dakikadan fazla telefona bakınca ceza alacak olsaydı hayatımızda köklü değişiklikler yaşanırdı. Öncelikle sokaklar kalabalıklaşır, kafelerde insanlar birbirleriyle daha çok sohbet ederdi. Herkesin elinde bir kitap, dergi veya gazete görmek sıradan bir manzara haline gelirdi. İnsanlar sosyal medya paylaşımlarını ve güncellemelerini kaçırmamak için gizli yöntemler aramaya başlardı. Gözlüklerle ekran yansıtanlar, eski tuşlu telefonlara dönenler, hatta bazıları belki de bilgisayarda gizli bir şekilde sosyal medya hesaplarına girmeye çalışırdı. Bu yeni yasa sosyal medya ve influencer dünyasını derinden sarsardı. Video izlemek ve içerik tüketmek birer ceza kaynağı haline geldiği için bu sektördeki birçok kişi işini kaybederdi. Takipçi sayıları düşer, popülarite azalırdı. İnsanlar gerçek hayatta etkileşim kurmaya daha fazla zaman ayırmak zorunda kalırdı. Eğitim ve iş hayatı da bu durumdan etkilenirdi. Toplantılar, yüz yüze görüşmeler ve kağıt üzerindeki sunumlarla dolup taşardı. Öğrenciler derslerde öğretmenleriyle daha fazla etkileşimde bulunmak zorunda kalır, böylece öğrenme süreçleri daha verimli hale gelirdi. Ancak bu değişim toplumda bir huzursuzluğa da yol açabilirdi. Bazı insanlar bu yasayı aşırı kısıtlayıcı bulup sokaklara dökülerek protesto ederdi. Diğerleri ise daha az ekran süresiyle daha mutlu bir yaşam sürdüklerini keşfederdi. Sonuç olarak bu yasayla birlikte hayatın dengesi değişir, belki de insan ilişkileri daha derinleşir, iletişim daha anlamlı hale gelirdi. Ancak yine de bu yeni düzenin getirdiği zorluklarla başa çıkmak için toplumun nasıl bir yol izleyeceği belirsiz kalırdı. Peki sence böyle bir yasak insanları nasıl etkilerdi?